Dünyaya uzanan en güncel haberler tarafsız ve güvenilir şekilde parmaklarınızın ucunda. Hemen şimdi Bağımsız Gazete mobil uygulamasını indirin, haberiniz olsun. Mutlu günler değerli izleyenler. Burası Kanal T. Gün ortasında yeni gelişmelerle karşınızdayız. Alayköy yakınlarındaki Mamari bölgesinde Rum çiftçilerin araçlarla sınır ihlal ederek izinsiz tarım faaliyetine girişmesi üzerine devlet yetkililerinden ard arda tepki açıklamaları geliyor. Cumhurbaşkanı Erhürman sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Birleşmiş Milletler yetkilileriyle temas kurduk. Amacımız bu tip gerginliği artırıcı olayların yaşanmasını önlemektir. Liderlere düşen görev önleyici diyalog mekanizmasını güçlendirmek ve ortamı zehirleyecek sözcüklerden, gerginliği artıracak açıklamalardan uzak durmaktır dedi.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin çiftçilik, avcılık, izinsiz yol inşası ve çeşitli yapılaşma faaliyetleri yoluyla ara bölgede otoritesini yayma, toprak gaspı ve fiili durum oluşturma çabası içinde olduğu, vatandaşlarını da bu yönde teşvik etmesi kuzey ile güney arasında gerginliğe yol açıyor. Cumhurbaşkanı Erhürman sosyal medya hesabından konuya ilişkin açıklama yaptı. Erhürman şunları kaydetti. iki bin yirmi beşin son günlerinde Kıbrıs Rum çiftçilerce ara bölgede, hatta ara bölgeyi aşacak şekilde gerçekleştirilen ihlaller gerginliğe sebep oldu. Kıbrıs Rum liderliği tarafından derhal kabul edilmesi mümkün olmayan sözcük seçimleriyle suçlayıcı açıklamalar yayımlandı. Biz derhal konuyla ilgili raporlar istedik ve Birleşmiş Milletler yetkilileriyle temas kurduk. Yetkili makamlarımızla Birleşmiş Milletler yetkilileri arasında bu konuda diyalog kurulmasını sağladık. Amacımız bu tip gerginliği arttırıcı olayların yaşanmasını önlemektir. Bunun yolu Birleşmiş Milletler'in bugüne kadarki tüm anlaşma ve uzlaşmaları harfiyen uygulaması ve diyalog mekanizmalarının etkili çalışmasıdır. Bize göre liderlere düşen görev de önleyici diyalog mekanizmasını güçlendirmek ve ortamı zehirleyecek sözcüklerden, gerginliği artıracak açıklamalardan uzak durmaktır. Görüşme masasına sunduğumuz on maddelik paketteki önerilerden biri Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum güvenlik güçleri arasında direkt diyalog sağlayacak bir mekanizmanın kurulmasıydı. Amaç yaşanabilecek sorunlarda zaman kaybetmeksizin temas kurulmasının sağlanmasıydı.
Güney Kıbrıs Avrupa Birliği Konseyi dönem başkanlığı görevini devraldı. Ukrayna'yı desteklemek, Avrupa Birliği savunma hazırlığını hızlandırmak ve genişleme görüşmelerini ilerletmek Güney Kıbrıs'ın üstlendiği altı aylık görev süresinin başında geliyor. Rum Yönetim Başkanı Hristodulidis Avrupa'da daha fazla bütünleşme zamanının geldiğini söyledi.
Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Avrupa Birliği Konseyi'nin altı aylık dönüşümlü dönem başkanlığını devraldı. Dönem başkanlığının başlamasına ilişkin Rum Haber Ajansı'na konuşan Rum Yönetimi Başkanı Nikos Christodoulidis, Avrupa için daha fazla otonomi ve daha fazla bütünleşme gerektiğini kaydederek birliğin zorluklarla mücadelesinden hep daha güçlenerek çıktığını ifade etti. Dönem başkanlığı süresince hükümetinin içeriden güçlü, vatandaşlarını, sınırlarını ve çıkarlarını koruyabilen bir birlik için çalışacağını söyleyen Christodoulidis, Avrupa Birliği'nin güçlü bir pozisyondan ortaklıklar ve ittifaklar kurabilecek durumda olması gerektiğini belirtti. Christodoulidis bu kapsamda Avrupa Birliği'nin dışa dönük ve dünyaya açık olması ve küresel gelişmelerde önemli bir rol oynayarak söz sahibi olması gerektiğini belirtti. Avrupa Birliği'nin gücünü stabilite, güvenilirlik ve öngörülebilirlikten alması ve güvenle güvenlik hissi vermesi gerektiğini dile getiren Christodoulidis, Avrupa Birliği'nin ilke ve değerlere, uluslararası hukuka, diyaloğa, diplomasiye ve işbirliğine dayalı bir yapı olduğunun altını çizdi. Rum lider, Avrupa Birliği'nin otonomisinin güvenlik, savunma ve hazırlık yoluyla otonomi, rekabet edebilirlik yoluyla otonomi, dünyaya açık bir birlik, herkes için değerler birliği olan otonom bir birlik ve uzun vadeli bütçe başlıklı birbiriyle bağlantılı beş sütun üzerinden geliştirilebileceğini söyledi. Christodoulidis, dönem başkanlığının dünyaya açık, otonom bir birlikle barış, refah ve işbirliği kıtası olan bir Avrupa ortak hedefine yeni bir ivme kazandırmak için kararlılıkla çalışacaklarını kaydetti.
Güney Kıbrıs on dört yıl aradan sonra ikinci kez Avrupa Birliği dönem başkanlığı görevini üstlendi. Dün başlayan altı aylık başkanlık Avrupa Birliği'nin savunma alanında kritik kararlar aldığı bir döneme denk geliyor. Rum yetkililerden başkanlığı ulusal sorunları gündeme getirmek için kullanmayacakları yönünde açıklamalar geliyor.
Güney Kıbrıs dün on dört yıl aradan sonra ikinci kez Avrupa Birliği dönem başkanı oldu. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren altı ay sürecek görev Avrupa Birliği'nin savunma alanındaki kararlar başta olmak üzere kritik süreçten geçtiği bir döneme denk geldi. B B C'nin haberine göre bazı taktiksel adımlar atması beklenen dönem başkanının takınacağı tavrın Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerine bir yansımasının olup olmayacağı merak ediliyor. Brüksel'deki en önemli endişe Kıbrıs sorunu nedeniyle süregelen gerginliğin savunma alanında Türkiye ile işbirliğini olumsuz etkileme potansiyeli içermesi. Rum yetkililerden başkanlığı ulusal sorunları gündeme getirmek için kullanmayacakları yönünde açıklamalar geliyor.
Bununla birlikte Güney Kıbrıs, Türkiye'nin savunma odaklı SAFE programına askeri hareketlilikle ilgili Avrupa Birliği projesine ve Avrupa Savunma Ajansı'na katılımını ulusal çıkarlar gereği bloke etmeyi sürdürüyor. Avrupa Birliği de son dönemde savunma alanındaki hamleleri uluslararası alanda da dikkat çeken Türkiye ile işbirliğinin sıkılaştırılmasını isteyen ülkelerin sayısı azımsanmayacak düzeyde.
Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Lideri Hristodulidis yeni yıl mesajında vatanın Birleşmiş Milletler kararları, Avrupa Birliği ilkeleri ve Crans-Montana'ya kadarki süreçte varılan uzlaşılar temelinde özgürleştirilmesi ve yeniden birleştirilmesinin en önemli öncelikleri arasında olduğunu belirtti. Rum liderin bu açıklamalarına tepki Başbakan Üstel'den geldi. Üstel, tek gerçekçi çözüm egemen eşitliğe dayalı iki devletli modeldir dedi.
Başbakan Ünal Üstel, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis'in iki bin yirmi altı yılı yeni yıl mesajına sert tepki gösterdi. Üstel, Hristodulidis'in mesajının Kıbrıs'taki siyasi ve fiili gerçekleri görmezden gelen tek taraflı bir anlayışı yansıttığını belirtti. Rum tarafının geçmişte defalarca başarısız olmuş çözüm modellerini yeniden gündeme getirdiğini vurgulayan Üstel, Kıbrıs'ta tek gerçekçi ve sürdürülebilir çözümün egemen eşitliğe dayalı iki devletli işbirliği modeli olduğunu söyledi. Başbakan Üstel, müzakerelerin yeniden başlayabilmesi için Kıbrıs Türk tarafının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün kabul edilmesi gerektiğini kaydetti. Üstel ayrıca Avrupa Birliği'nin tarafsızlığını yitirdiğini savunarak atanan özel temsilcinin tarafsız davranmadığı sürece bu girişimin tanınmayacağını ifade etti. Kıbrıs Türk halkının iki bin yirmi altıya kendi egemen devleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Türkiye'nin güçlü garantörlüğüyle girdiğini vurgulayan Üstel, Rum tarafını fiili gerçekleri kabul etmeye ve yapıcı bir tutumla bölgesel istikrara katkı koymaya davet etti.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Sekreteri Mehmet Kalekişi, Kanal T'de katıldığı canlı yayında iktidara hazırız mesajı verdi. Nihai amaçlarının geliştirdikleri politikalarla mevcut duruma son vermek olduğunu ifade eden Kale, Ekim ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte ülkede bir umut ışığının doğduğunu dile getirdi.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Sekreteri Mehmet Kalekişi, Kanal T'de yayınlanan Ahmet Kaptan'ın hazırlayıp sunduğu Kaptan'ın Günlüğü programına konuk oldu. İktidara hazırız vurgusu yapan C T P Genel Sekreteri, nihai amaçlarının geliştirdikleri politikalarla mevcut duruma son vermek olduğunu söyledi.
Ee, biz her anlamda hem seçime hem iktidara hazırız şu an itibariyle. Şu anda biz onun rötuşlarını yapmaktayız.
Önümüzde genel seçim var diyen Mehmet Kalekişi, başlayan bir süreci nihayete erdirmek için takvim ve plan ortaya koyduklarını ifade etti.
Önümüzde bir genel seçim var. Biz tabii genel seçimin seçim boyutuyla hazırlandığımız gibi bu ülkeyi yönetmek anlamındaki hazırlıklarımızı e, geçmiş dönemde de başladık. Yani bu bugün başlayacak olan bir süreç değil. Yani yeni vizyonu sorduğumuz. Aslında biz Başlayan bir süreci hızla nihayete vardırmak için e, bir sürü e, takvim ve plan ortaya koymaya başladık.
C T P Genel Sekreteri Ekim ayında Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte ışığın parladığını belirtti.
Bir Ekim ayı <clears throat> bir e, çok güçlü bir ışığın aslında parladığı bir şey oldu bu kadar karanlığın içinde. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimi herhangi bir Cumhurbaşkanlığı seçimi değildi. Ee, çok ciddi tepkilerin bir noktada birleştiği aslında bir momentumdu ve toplum burada aslında hala da reaksiyon verebildiğini ortaya koydu. Bu, bu kadar derin umutsuzluğun içerisinde yüzde altmış iki nokta yedi e, çok önemli bir işaretti aslında.
iki bin yirmi beş yılının ülke için derin bir umutsuzluğun hakim olduğu bir yıl olduğunu dile getiren kişi, neresinden tutarsak tutalım derin bir umutsuzluk var, dedi.
iki bin yirmi beş yılı e, ülkemiz için çok derin bir umutsuzluğun aslında hakim olduğu ve e, geleceğe dair düşüncelerin artık bu adada adada yaşamı devam ettirmenin bile e, mümkün olmadığı hissinin toplum tarafından hissedildiği bir yıl oldu. Neresinden tutarsak tutalım, e, her, her neredeysek, üretimdeysek de, esnafsak da, ticaretle uğraşıyorsak da, e, çalışansak da, emekçiysek de, e, her alanda aslında derin bir umutsuzluğun hakim olduğu bir yıl oldu.
Hükümetin miadını doldurduğunun altını çizen C T P Genel Sekreteri Mehmet Kalekişi, çürüme düzeninin oluştuğunu belirtti.
Güçlü bir plan vardır önümüzde. Dediğim gibi sadece seçimi kazanmak değildir amacımız. Bu ülkeyi e, C T P'nin tek başına iktidarında yönetmek ve e, halkımızın yeniden bu ülkeye kök salması için her alanda geliştireceğimiz politikalarla e, bu mezbeleye, bu umutsuz döneme son vermektir nihai amacımız.
Hükümet ortaklarının gündeminde erken seçim yer aldı. Başbakan Ünal Üstel daha önce yaptığı açıklamalarda seçimin tarihini iki bin yirmi yedi olarak belirtmiş. Eğer şartlar iki bin yirmi altı olursa o kararı hükümet verir demişti. Y D P Genel Başkanı Erhan Arıklı da bugün yaptığı paylaşımda erken genel seçimin tarihini Mayıs olarak açıkladı.
Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Mayıs ayında erken seçim sinyali verdi. Arıklı, Kıbrıs T V'de katıldığı televizyon programında iki bin yirmi altının seçim yılı olacağı görüşünü dile getirdi ve erken seçim için Mayıs ayı başlarının en uygun tarih olduğunu kaydetti.
E, baraj korkusu olmayan seçimlerde barajı işte iki üç parti geçecek, bunlardan bir tanesi Y D P noktasındayız.
Ben o faydayı halkta görüyorum.
Yeniden Doğuş Partisi'nin seçime hazır olduğunu da söyleyen Erhan Arıklı, yarın seçim olsa Y D P hazır. Haziran'dan sonraki altı ay seçim yasaklarıyla geçecek ve hiçbir icraat yapılmayacak. Seçim tarihi iki bin yirmi altının sonlarına kalması bizim faydamıza. Ben bundan kazançlı çıkacağım diye devletim, halkım zarar etmesin. altı ay bu devleti tıkamanın, icraat yapmamanın bir anlamı yok. Yoksa biz hükümette kalmaktan oldukça memnunuz ifadelerini kullandı.
Yani teknik olarak siyasi açıdan da bana göre Nisan sonu Mayıs başı gibi olması gerekiyor. Çünkü arada bir e, anayasa değişikliği için referandum yapmamız gerekecek. O da Haziran-Temmuz ayı gibi olabilir. Sonra da arkasından e, Aralık ayında da yerel seçimler var. E, seçim yasakları.
iki bin yirmi altı yılı aslında seçimler yılı olacak.
Seçimler yılı. Dolayısıyla o iki bin yirmi altının Eylül'üne kalırsa genel seçimler, o zaman altı yedi aylık bir seçim yasakları dönemi başlar.
Hı hı. Sıkıntı.
Hiçbir icraat yapamazsınız.
Uzun.
Eliniz kolunuz bağlı olur. En önemlisi de Eylül ayında iki bin yirmi yedinin bütçe çalışmaları başlar. E şimdi seçime girecekseniz seçim satım elinde e, hangi bürokrat, hangi bakan o e, bütçe çalışmalarını başlatacak.
Ve otuz bir Ekim'de e, teslim edilmesi lazım meclise.
Dolayısıyla e, çok daha fazla geciktirmeden en uygun tarih bana göre e, Mayıs'ın başlarıdır.
Tüzük Gereği Partisi'nin kurultayının iki yılda bir yapıldığını belirten Y D P Genel Başkanı Arıklı, kurultay yapılırsa ben tüzük gereği yeniden aday olmayacağım. Kurultayı en son iki bin yirmi dörtte yapmıştık. Parti meclisi kararıyla bu süre üç yıla çıkarılabilir. Büyük ihtimalle bir yıl ertelenecek açıklamasını yaptı. Arıklı, altmış beş yaşında siyaseti bırakacağımı herkese ilan etmiştim. O süreçte yaklaşıyor dedi.
Yıla çıkartılabilir. Böyle bir yani yaklaşan bir kurultayımız var.
Hı hı.
Parti meclisi o yönde karar verecek. E, kurultay yapılırsa ben e, tüzük gereği yeniden aday olmayacağım. E, dolayısıyla e, ona yönelik parti içerisinde işte bir takım çalışmalar yapılıyor. Oldukça e, aktif, e, genç, enerjik bir e, siyasi partiyiz. E, netice itibariyle benim de zaten altmış beş yaşında siyaseti bırakacağımı e, herkese o zamandan ilan etmiştim.
Evet, Bakan Erhan Arıklı'nın açıklamaları böyleydi. Hükümette kalmaktan gayet memnunuz dedi ama sendikalar Arıklı gibi düşünüyor. Kıtans Başkanı Güven Bengihan mevcut hükümet değişene kadar eylemlerin süreceğini söyledi. Kanal T'de canlı yayına konuk olan Bengihan iki bin yirmi altıda mevcut hükümet görevde kaldığı sürece eylemlerin eksik olmayacağını vurguladı.
Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası KTAMS Başkanı Güven Bengihan, Kanal T'de yayınlanan Pınar Gözey'in hazırlayıp sunduğu Haftaya Bakış programına konuk oldu. iki bin yirmi altıda bu hükümet olduğu sürece eylemler eksik olmayacak vurgusu yapan KTAMS Başkanı, eylemlerle ilgili gerekli paylaşımları yapacaklarını söyledi.
iki bin yirmi altı yılının da evet bu hükümet olduğu sürece eylemlerin eksik olmayacağını, hatta bizler kamuda yetkili beş sendika önümüzdeki haftalarda bu hükümetin yok oluşa, yoksulluğa ve yolsuzluklara karşı sendikalarımız bir eylem gerçekleştirecektir ve bu eylemlerimizle de ilgili gerekli paylaşımları yapacağız.
Bu hükümet gidene kadar eylemlerin süreceğinden bahseden Güven Bengihan, hükümetin gitmesi için her türlü işbirliğini yapacaklarını vurguladı.
Ve bu hükümetin bir an önce istifa etmesi veya o koltuklardan gitmesi adına üzerimize düşen sorumlulukları alarak gerekli eylemlerimizin başlatılacağını ben buradan söyleyebilirim. Bu konuda gerekli kararlar alınmıştır. Bu hükümetin gidebilmesi için her türlü eylem birlikteliğine, işbirliğine, ekonomik örgütlerle de dahil
Olarak diyorsunuz.
Evet, bu hükümetin ne ekonomiye, ne siyasete, ne geleceğe bir faydası yoktur.
Geçtiğimiz yılla ilgili değerlendirmelerde bulunan Bengihan, özellikle son beş yılda hükümetin yaptığı yanlış icraatlara dikkat çekti ve geçtiğimiz yıl özellikle emekçiler adına iyi bir yıl olmadı, dedi.
Benim için yani böyle çok halk adına, emekçiler adına güzel şeyler olmadı. Bu yıl hem M İ K Başkanı, hem Başbakanlık Müsteşarı, hem ondan önce de Çalışma Bakanlığı Özel Kalem Müdürleri rüşvet ve yolsuzluklarla ilgili, insan kaçakçılıklarıyla ilgili tutuklamalar oldu. Bu yıl yine kamu kurum ve kuruluşlarına fırsat eşitliğine aykırı adaletsizce istihdamlar yapıldı.
KTAMS Başkanı Güven Bengihan, hükümetin artık ülkeye verebileceği bir şey kalmadığını dile getirdi.
Hükümetin ne politikaları ne de zihniyetleri halk adına siyaset yapmak değildir. Yaptıkları siyaset kendi yandaşlarına ve kendi koltuklarına daha uzun süre orada kalabilmek için kamu ayrıcalıklarını ve imkanlarını peşkeş çekmektir.
Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Başkanı Seran Aysal, yeni yılın ilk çalışma gününde yaptığı değerlendirmede son bir yılı geride bırakırken önümüzdeki sürecin tamir, mücadele ve dayanışma ile geçeceğini söyledi.
Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Başkanı Seran Aysal, yeni yılın birçok kişi için ilk çalışma günü olduğunu anımsatarak hedef ve hayallere ulaşabilecek sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir çalışma ortamı diledi. Zor bir yılın geride bırakıldığını ifade eden Aysal, yaşananların kişisel ve toplumsal birçok değerin kaybına yol açtığını belirterek önümüzdeki günlerin bu kayıpları tamir etmekle geçeceğini kaydetti. Aysal, tamir etmek ve başarmak durumundayız. Başarmak için ciddi bir toplumsal mücadeleye ihtiyacımız var, dedi. Geçtiğimiz yıl fazlasıyla tecrübe yaşandığını dile getiren Aysal, bu deneyimlerin alınacak kararlarda yol gösterici olması temennisinde bulundu. Zor bir yılın beklediğini öngörmeyen olmadığını belirten Aysal, bu süreçten daha fazla dayanışmaya, gerçekliğe ve çalışmaya ihtiyaç olduğunu vurguladı. Aysal, bu topraklarda tutunmak ve var olmak için daha çok mücadele edilmesi ve daha çok üretilmesi gerektiğini ifade ederek, gelecek için barış, kardeşlik, eşitlik ve özgürlük umutlarının yükseltilmesi çağrısında bulundu.
Cumhurbaşkanı Erhürman, Bakanlar Kurulu'nun D A Ü Vakıf Yöneticiler Kurulu ile ilgili kararına dikkat çekerek görevden alma ve atama yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu belirtti. Erhürman, bu nedenle şu aşamada hukuken geçerli bir görevden alma veya atamanın bulunmadığını vurguladı.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman sosyal medya hesabından Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu ile ilgili son gelişmelere ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Erhürman, Doğu Akdeniz Üniversitesi Kuruluş Yasası'nın beşinci maddesine göre Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkan ve üyelerinin Bakanlar Kurulu'nun önerisi üzerine Cumhurbaşkanı tarafından atandığını hatırlattı. Buna karşın Bakanlar Kurulu'nun yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli ve resmi gazetede yayımlanan kararında başkan ve üyelerin görevden alınmasına ve yerlerine yenilerinin atanmasına karar verildiği ifadesinin yer aldığını kaydetti. Bakanlar Kurulu'nun yetkisinin görevden alma ve atamayı önerme yetkisiyle sınırlı olduğunu işaret eden Erhürman, doğrudan görevden alma ve atama yetkisinin ise Cumhurbaşkanı'na ait olduğunu vurguladı. Bu nedenle mevcut durumda hukuken görevden alınmış bir Vakıf Yöneticiler Kurulu üyesi bulunmadığı gibi yerine atanmış bir üyenin de söz konusu olmadığını belirtti. Cumhurbaşkanlığı'nın sürecin her aşamasında Bakanlar Kurulu ile istişare içinde olduğunu ifade eden Erhürman, ancak sürece ilişkin son kararında önceki iki kararda olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı'nın bilgisine resmi gazetede yayımlanmasının ardından ulaştığını kaydetti. Erhürman açıklamasında Bakanlar Kurulu ile Cumhurbaşkanlığı arasında istişarenin hukuka ve usule uygunlukla yönetimde gereksiz gecikmelerin önlenmesi açısından her zaman yararlı olduğunun altını çizdi.
DAÜ-SEN, Bakanlar Kurulu'nun DAÜ Vakıf Yöneticiler Kurulu'na ilişkin önceki üç atama kararını iptal ederek yeni bir karar aldığını açıkladı. Sendika, yeni kararın da önceki kararlar gibi DAÜ yasasına aykırı olduğunu anımsattı.
Doğusen yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde resmi gazetede yayımlanan kararla Bakanlar Kurulu'nun Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu'nun atanmasına ilişkin daha önce almış olduğu üç kararı iptal ederek yeni bir karar aldığını belirtti. Açıklamada önceki kararlar gibi yeni kararında açık şekilde Doğu Akdeniz Üniversitesi yasasına aykırı düzenlendiği savunuldu. Açıklamada Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın konuya ilişkin açıklamalarının da bu durumu teyit ettiği ifade edildi. Bu süreçle birlikte Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'nun yürüttüğü Vakıf Yöneticiler Kurulu'nu görevden alma sürecinin tarihe geçtiğini belirterek Bakanlar Kurulu'nun dört kez yanlış karar aldığı öne sürüldü. Dağüsen, yaşananların devlet ciddiyetini zedelediğini belirterek Eğitim Bakanı'nın önergesini yasaya uygun şekilde düzenleyemediğini, Başbakanlığın önerinin yasaya uygunluğunu denetleyemediğini ve aralarında hukukçu bulunan bakanların yapılan hataları fark etmeden yanlış kararları dört kez imzaladığını kaydetti.
Türkiye'de yurt dışına çıkış harcı ve özel iletişim vergisine zam yapıldı. Yurt dışına çıkış harcı yedi yüz on liradan bin iki yüz elli liraya yükseltildi. Harç, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimlik belgesiyle çıkış yapanları kapsamıyor.
Türkiye'den yurt dışına çıkacak olan Türkiye vatandaşlarının ödemek zorunda olduğu çıkış harcı Türkiye Cumhurbaşkanlığı kararıyla yüzde yirmi beş zamla bin iki yüz elli Türk lirasına çıkarıldı. Harçtan muaf tutulanlar şöyle sıralanıyor. Çıkış tarihi itibarıyla yurt dışında oturma izni olanlar, yedi yaşını doldurmamış olanlar, pasavan ve benzeri belgelerle çıkış yapanlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimlik belgesiyle çıkış yapanlar, yurt dışına ticari amaçla sefer yapan kara, deniz, hava ve demiryolu taşıma ve yük taşıma araçlarının mürettebatı olanlar. Harç miktarı iki bin yirmi beş başında yedi yüz on Türk lirasına, ardından Eylül ayında yüzde kırk virgül sekiz zamla bin Türk lirasına yükseltilmişti.
New York'un seçilmiş ilk Müslüman belediye başkanı Zohran Mamdani halka açık bir törende Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti. Bu, New York şehrinin bir belediye başkanının yemin töreninde İslam'ın kutsal metnini kullanmasının ilk örneği oldu ve şehir için bir dizi tarihi ilki vurguladı.
New York'un seçilmiş ilk Müslüman belediye başkanı Zohran Mamdani, halka açık alanda binlerce New Yorklu'nun katılımıyla gerçekleşen törende Kur'an-ı Kerim'e el basarak ikinci defa yemin etti.
I, Zohran Kwame Mamdani,
Do solemnly swear
Do solemnly swear
that I will support the Constitution of the United States.
that I will support the Constitution of the United States
Mamdani, yeni yılın ilk gününde Broadway Caddesi'ndeki New York Belediye binasının merdivenlerinde binlerce kişinin hazır bulunduğu halka açık törende ikinci defa yemin ederek belediye başkanlığı görevini resmen devraldı.
according to the best of my ability.
So help me God.
So help me God.
Seçim sürecinde genç belediye başkanını açıktan destekleyen Amerika Senatörü Bernie Sanders'ın eşliğinde kürsüye gelen Mamdani, eşi Rama Duwaji'nin tuttuğu Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti.
Ve yeniden yurttayız. Birinci ince av mevsimi on bir Ocak'ta başlıyor. yirmi sekiz Şubat'a kadar devam edecek tüzük değişikliği ile ilgili duyuruya göre avcılar av günlerinde çulluk, cikla, yaban güvercini, fasa, karga ve saksağan avlayabilecek.
Birinci ince av mevsiminin on bir Ocak'ta başlayıp yirmi sekiz Şubat'a kadar devam edeceği duyuruldu. otuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli ve iki yüz altmış bir numaralı resmi gazetede Bakanlar Kurulu'nun yaptığı tüzük değişikliği kararı duyuruldu. Av ve avla ilgili yaban hayatını düzenleme yasası kapsamında yapılan tüzük değişikliğine göre avcılar on dokuz gün boyunca avlanabilecek. Birinci ince av günleri bir, on dört, on sekiz, yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı ile dört, sekiz, bir, on beş, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi altı günlerinde yapılacak. Av tarihleriyle birlikte av bölgelerini gösteren haritada resmi gazetede yayımlandı. Harita üzerinde ayrıca avlanabilecek hayvanlara ve avda uyulması gereken kurallara da yer verildi. Tüzük değişikliği ile ilgili duyuruya göre avcılar av günlerinde çulluk, cikla, yaban güvercini, fassa, karga ve saksağan avlayabilecek. Avcılar belirtilen türleri dışında herhangi bir av ve yaban kuşunu avlarsa cezai yaptırımla karşı karşıya kalıyor. Avcıların av faaliyeti esnasında telefon ve elektrik kablolarıyla trafik işaretlerine ve bilgi verici levhaların korunmasına ve av faaliyetiyle ilgili uyulması gereken kurallara dikkat göstermesi uyarısında bulunuldu.
Ve bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Sırada güncel döviz kurları ile hava tahmin notlarını paylaşıyoruz. Esen kalın.